Bu sırada çok güzel, çok önemli bir haber geldi. Bir son dakika gelişmesi. Filenin Sultanları finalde değerli izleyenler, Japonya ile kıran kırana bir mücadele devam ediyordu. Saatler on biri gösterdiğinde başlamıştı maç ve üç bir e, galip oldu. Filenin Sultanları'nın finalde olduğunu söyleyelim. Tabii e, aslında bir ilkten de bahsediyoruz. Tarih yazdı. Filenin Sultanları finalde de elbette başarılar dileyelim. Hemen detayları da paylaşalım. Elbette bugüne kadar A Milli Kadın Voleybol Takımı Tayland'da düzenlenen Dünya Şampiyonası'nın yarı finalinde özellikle baş antrenör Ferhat Akbaş'ın yönettiği Japonya ile karşı karşıya geldi. Söylediğimiz gibi sabah saatlerinden bu yana Japonya ile süren kıran kırana mücadeleyi Filenin Sultanları kazandı, galip oldu ve artık finaldeler. Özellikle bir tarih yazıldığını da ifade etmiş olalım. Ee, özellikle Türkiye üç bir e, Japonya'yı e, mağlup etti. Bunu da söylemiş olalım. Daha önce iki takım arasında oynanan dört maçın üçünü Japonya kazanmıştı. Finalde Sultanların rakibi de İtalya e, ya da Brezilya olacak. O maçta e, saatler on on beş otuzu gösterdiğinde Brezilya ile İtalya arasında oynanan maçın ardından Türkiye'nin rakibi de belli olacak. Finalde ya İtalya ile ya da Brezilya ile karşı karşıya gelecek. Umarız tabii bu noktada da başarılı olur. Filenin Sultanları Türkiye'nin göğsünü kabartmaya devam ediyor dedik ve artık finalde çok önemli bir başlıktı. Sizlerle paylaştık. Bir kez daha başarılar dileyelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.